Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Bu hafta Canım Annem'de çok önemli gelişmeler var. Melek Nazlı'nın hamile olduğunu ve Murat ile Nazlı'nın ne kadar mutlu olduğunu görünce dayanamadı ve büyük bir yalan atıp Murat'tan hamile olduğunu söyledi. Murat bunu duyunca büyük bir şok yaşayacak ve bu durumu Nazlı'ya nasıl açıklayacağını düşünecek. Nazlı ise Melek'in hamile olduğu yalanını duyduktan sonra adeta yıkılacak ve büyük bir şok yaşayacaktır. Melek ise bu yalanı bir süre devam ettirecek ve asla oyunlarından da vazgeçmeyecek. Nazlı ile Murat'ın arasına da büyük bir soğukluk girecek ve Nazlı Murat'tan ayrılmak isteyebilir. Tabii ki Asude Melek'e inanmayacak ve bunu da araştıracaktır. Tabii Melek'in oyunları hiç bitmeyecek ve Murat ile Nazlı'ya zarar vermeye devam edecek. Öbür taraftan Behçet Ela'yı yaraladı ve Ela Furkan'ın olduğu hastaneye kaldırıldı. Furkan ise bir süre Ela ile aynı hastanede olduğunu fark edemeyecektir. Fakat Ela'ya rastlayacak ve gerçekten büyük bir şok yaşayıp bunu Levent'in yaptığını düşünüp Levent'e büyük bir hesap soracak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.